Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ın şimdi. <laughs> Hepinize merhaba. Minecraft 1.10 devam ediyoruz. Hangi dünyada arkadaşlar o? Hangi dünyada? Şu muydu? Bakayım bir arkadaşlar, o dünya mı diye bakacağım. Bir o dünyamız herhalde bu. Verin birkaç gün için. Bu arada arkadaşlar
Sohbeti açmak için T veya Enter düğmesine basın.
ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor diyecektim. Ne oluyor hakikaten de. Bir bakacağım. Ya bu dünya. Her şeyden anlarım abi. Evet arkadaşlar, bu dünya. Tek attık be. <laughs> Ben tek atacağımızı düşünmüyorum. Adam akıllı isim koyacağım. Evet, en son gördüğünüz gibi çok kötü şey olmuştu. İlk bölümden çok kötü bir şey olmuştu. İlk bölümden ölmüştük. Eğer bu videoya 50 like gelirse, 50 like gelirse eğer arkadaşlar bu videoya Erzurum çekeceğim. Eğer isterseniz de belki Minecraft'ta iki kişi oynayabilirim. İsterseniz. Şöyle koşmayalım. Ama yine inek varken abi ineği yakarak alsak. Ne yapayım? Ne var yakarak? Şöyle ya bir şunu ya bir yakarak alayım şöyle. Ah, anlayacağız abi. Hayır. Ateş gel buraya. Sen ölme de. Sen bölme de. Sen al. Seni atalım mı şöyle biraz? Şöyle gel biraz. Şöyle bak. Şöyle ittire de bilirmişim. Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyorsun? Hop. Alırlar. Ho ho. Alırlar. Döveceğim birazdan seni. Şöyle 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 şöyle. Şuraya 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 şuraya. Hayır, nereye gidiyorsun? Hayır, nereye? Şuraya. Senin tek amacın lava sokacak. Lava sokmak. Ne yaparsan yap. Ver şunu. Yeter bana yemeğini ver yeter. Ha yine bu nispet. Bir dakika şimdi etinden anlaşılır. Koyun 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 koyun. İnek değil, inek başka bir şey. En önemli şeyimiz mantar ağaçları değil. Mantar ağaçları. Oo. Kim geliyor? Pişmiş bari bize bir çürük et ver be. Yandın o kadar al. Bronzlaşmışsındır. Biraz seni itersem. Ha tamam. Ben bu mantar ağacını istemiyorum, kırmayacağım. İstersen. Bu arada ben şuradan Dur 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 dur. Evi bulduk sen. Kafama. Kafama. Kafama ya. Evi kaybettiğim gün çok kötüydü ya. Ev abi hangisi? Ev bulduk. Ev bulduk. Yes. Evi bulduk. Dın dır dın dır dın dır dır dın dır dır. Evi bulduk. Artık ev neredeymiş? O lavın diğer tarafındaydı. Buradaki lav. Evi bulduk artık. Yes. Evi bulduk sonunda be. Bir kalbim var. Ölürsem kendime söverim. Kendime ölürsem söverim. Yemin ederim. 500 saat kendime söverim. Hele şükür evi bulduk. Oo, şunları bari. Bu arada bizim öldüğümüz yer neresi? Ben bu evi ben nasıl kaybetmiştim? Mantar ağacı da toplanmış. Bıcı bıcı diye. Bura buradan gözükmüyor mu? Biraz mantar çorbası yapabilir. Benim mantar çorbalarım var. Ha, onlar ölmüş. Nasıl oluyordu? Mantar ağacım lazım. Tamam. Da benim bir karnım doyması lazım. Çiğ tavuk eti ne kadar seviyorsun? Abi çok kötü bir yerde. Ne yapacağım? İnelim. Sakin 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 sakin. Merdiven. Kıçım kıçım. Kıçım kıçım. Kıçım kıçım. İnelim. Parkur yapmam lazım. Benim. At. Ya beni götürürsün ya da ben seni döverim. Lavın ne tarafındaydı? Lav yok. Ha. Bir dakika. Hangi şöyle bir taraf belirleseydim. Sarmaşıkların olduğu ağaç. Bak nasıl tarif verdim kendime, sarmaşıkların olduğu ağaç. Şurayı anlarım. Kırıp kaçtıysam anlarım abi. Kırıp kaçmamış. Büyük bir yanlış yoldan sanırım gidiyoruz artık. Sanırım biraz da doğru yoldan mı gidiyorum? Biraz da kas. Bu nasıl bir görüntü? Tek isteğim odun kas. Şu abi video çekiyor mu? Hala çekiyorsun değil mi? Çekiyorsun. Sağ ol BSC.
Şöyle abi keşke yaprakları alıp şöyle yapsa da yok öyle bir şey yok. Ben çimenle çıkalım. Ay büyüklerin de sarmaşık var mı? Büyüklerde şöyle sarmaşık var. Şöyle. Anlarım da sanırım burası değil. Evet burası değil. Lavın diğer tarafı. Anlarım. Kapı kapanıyor. Evde ne oluyor ya? Şöyle hemen koy koy koy. Herkes mantar çorbası için. Mantar çorbası falan filan yaparım diye. Mantar çorbası için. Aa, bir tane mantar düştü. Hemen alırım. Şu gülleri de alayım. Bir şey belki lazım olur. Bilmiyorum. Ne? Kapının önüne ya da koyarım ya da bunlarla boya yaparım. Kırmızı boya ve kırmızı yünü ve kırmızı yatak. O zaman bana bir tane daha lazım. Şöyle olan tarafa gitmemiz lazım ya. Lavın şu tarafına. Şu tarafına mı? Şu tarafına herhalde. Evet. Sanırım kafam yandı ama bir dakika. Şu tarafında da olabilir, bu tarafında da olabilir. Şuradan anlarım. Burası benim gittiğim yer zaten abi. Şu tarafına. Hadi bakalım. Burada hiç büyük ağaçlar yok ha. Burası değil. Büyük ağaçların olduğu yer olacaktı. Şurası. Burası abi hiç değil zaten de. Eminim zaten. Bu şurası abi. Lavın şu ileri abi. Hadi be. Acıktık. Acıkmanın da kötü bir yanı var. Canım gidiyor. Değil mi? 3 tane koyun bulduğumda yatak yapacağım ve ben çok çok sevineceğim. Ev artık. Sen ne yaptın orada? Yemeğini yedin mi? Aferin sana, sana aferin, sana aferin. Yemeğini yedin, tamam tamam. Bana güzel bir et veresin gerekiyor. Zombi var, zombi var. Kaç. Dın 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 bıdı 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 bıdı. Öyle bir şarkı bile yok. Du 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 du. Dın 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 dın. Ödüm kop. Şu ağaç, şu ağaç bir yerlerde. Ev burada bir yerlerde diye düşünüyorum. Hele inşallah.
Bizim öldüğümüz yer neresiyse orasıdır yani sonuçta yani. Evin kaçacak hali yok ya. Ev acaba çok mu kötü yaptım? Ağacı ağaç ev yapmayın arkadaşlar. Her durum başınıza yıkılabilir. Aa buldum. Ama karnım karnım şu an ağlıyor. Karnım ağladığı için ağladı. Şu an arkadaşlar size acaba ses geliyor mu acaba? Acaba size arkadaşlar Minecraft'ta ses geliyor mu? Anlamıyorum da. Bir tane bir videomuzda garip bir ses gelmiş. Bilmiyorum sonlarına doğru. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Aa, dur, düşüyorduk. Evet. Sandık. Hiçbir şeyimiz yok. Ev soyduk biz abi. Oh, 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 hemen, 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 hemen. Ne, boş ver abi. Boş ver abi. Ver şunu. Yes. Parlayan mürekkep balıkları değil mi? Bunların ismi öyleydi değil mi? Parlayan. Mürekkep balığı yani sonuçta parlıyorsa mürekkep balığı. Şunlardan ben bir tane söyleyeceğim kardeşim. Özür dilerim. Ama bunu senin kesene alıp parlayan çerçeve yapacağım. Hemen alayım. Hemen yemek yapmam lazım. Hemen yemek yapmam lazım. Abi vermiyor musun? Bak ne olur bak. Bir tane bile versen iyi olur benim için. Biraz odun lazım ama nerede ver onu bana. Onu da bana. Bir tane ver. Bir tane ver. Hadi hadi. Hadi aç bak seni bak. Bitireyim. Öyle o zaman anlaşalım. Bitir. Hemen tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ve ben kaçar. Ve bir tane ben şunlardan alayım. Sen bir tane mı lazım anlamadım da. Şuna bir vuramadık abi. Ne yapıyorsun abi sen şurada? Ha ha mantar gücü. Kese 5 tane oldu. Birkaç tane odun toplayayım. Tamam. Şimdi artık gidebiliriz. Şöyle bir tane toprak alacağım sana. Şöyle bir merdiven çıkış. Ev hangi burasıydı değil mi? Nasıl çıkıyor? Değil. Kase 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 kase. Kase bunları odun yap, odun yap, ne olur odun yap. Odun yap, ne olur ben bir kase istiyorum. Sen bir ver.
Oh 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 oh. Şu an çok iyi durum gibi düşünüyorum kendimi. İyi durum, iyi durum. İyi bir durumdayım. Abi tek isteğim şu. Ne dedim ben? Bak istiyorum. Rahatça. Rahatça yemek istiyorum. Oh. Oh. Midem indi. Şurada bak, parlayan çerçeve. Eğer elmas melmas bulursam bunu istiyorum ama çerçeve nasıl yapılıyor? Normal çerçeve. Normal çerçeve nasıl yapılıyor? Dındır dın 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 çerçeve. Videoyu mu kapattım ya işte, yok değil tamam, korktum. Çerçeve. Demir. Bakır buluruz, onda sorun yok. Bize ne vardı? Kürek. Neden ben kürek yapmıştım? Kürekte gizli benim planlarım vardı herhalde, çapayla da vardı değil mi? Öyle hatırlıyoruz değil mi? Yani evet, yani vardı evet. O yani şaka değildi ama var yani, merak etmeyin, var. O yoksa o başka bir ses o sonunda mıydı? Onu da bilmiyorum. Da herhalde benim kürekli planlarım var diye hatırlıyorum. Yani uzun zaman oynamayınca tabii ki de onu unutmuş olabilirim. O yüzden onları bence ben çöp olarak yaptım. Çöp planı olarak yaptım. Abi bir nasıl çıkamıyoruz abi? İki tarafı kazacağız. İki tarafı kazdım. <laughs> Çok komik. Hele şükür. Hele şükür kendi kendime demek. Lavın o tarafta bir şey olduğunu diye bir şey biliyorum. Şöyle. Bir şey olduğunu diye bir şey biliyorum. <laughs> Bir şey olduğunu diye bir şey biliyorum. <laughs> Çok saçma bir cümle kurdum. Biliyorsun evet. Çok saçma cümleler kurdum ben. Çok saçma, ben cümle kurucuyum. Bu kadar yeter. Çubuğumuz da yeter. Akşam akşam bir eve girmem lazım. Tek isteğim o zaten. Eve bir kapı mı yapsam diyeceğim de yeter mi ki şu saatte? Aslında direkt bir kapı yapmaya yetiyor ama biz tabii ki kapı yapmayacağız. Çubuklarımız burada, sopalarımız bunlar işte, sopa direkt geçiyor direkt. Direkt sopa diye. Balta. Kazma. Hayır, bir tane kılıç yapayım. Her buna huş ağacını alalım.
Şu huş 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 huş. Şuraya koysak kaç tane elde ettik? 4 tane. Ki ben bunlar bir şey yapabiliyor muyum? Bir şey yapabiliyor muyum ben? Bir şey yapabiliyor muyum? Bir şey bak. Bir şey. Bir şey dediğim bir şeydir yani. Bu o kadar. İngilizce bu. <laughs> Beyaz oda tabii ki de yapmayacağım. Yani yaparsam olanlar dın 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 olacağını biliyorum. İnek minek yok mu? İnek. İnek nasıl çağrılır? Çağrılır. Çağrılır. Nasıl okunuyor? Çağrılır. Ha. Hele şükür. Burada da bizim saatte vardı. Taş taş taş. Ne arıyorum abi ben taş. Hay kafama ya. Taştan niye eşya yapmıyorum? Neyse taşları koyayım şuraya saklayayım. Dur şu yünü de koy, sonra kendime söylemek istemiyorum. Tek isteğim. O Enderman. Aa, çok kötü o. O Enderman'i gördünüz mü ama ağaçtan biraz gözüktü. Enderman resmen animasyon gibiydi abi. Yoksa Herobrine'miş. <laughs> Şaka şaka. Abi burada da odun var. Şu odunları alalım ya. Baltam var lan benim. Niye ben uğraşıyorum? İşte çok işte yani baltam var yani benim mesela. Niye ben uğraşıyorum? Abi buradan ben ikinci kat çıkarım. Çıkarım ya. Vallahi çıkarım yani. Buradan ben bir ikinci kat çıkarım. Buraya ben kendime ev yaparım abi. Ne ya burası? Çok rahat bir yer bence. Güzel bir yer. Buraya ben kendime ikinci kat çıkarım ya. Kaç tane? Hı? İki tane bloğum oluyor mu? Ha, 4 tane bundan var. Yeter yeter. Şuraya. Yeter mi ki? <laughs> Yeter diyorum, yeter mi ki? Şöyle. Şuraya şöyle. Abi hatta şurada odun var abi. Çok çok abi, bayağı odun var burada. Bunları almazsak olmaz yani. Şunları almazsak olmaz yani. Kim almayan varsa kim abi bu almayan? Şöyle o odunu almayayım. O odun bize şey olarak duruyor diye hatırlıyorum. Süs olarak duruyor diye hatırlıyorum. Abi hayır. Şurayı yanlış yaptık diye.
Böyle bayağı bir yanlış yaptım. Bu burayı duvara direkt atıyor da. Şurayı abi şöyle de şuraya koyacağız. 4 tane buna bu yetecek mi? Tabii ki de yetmeyeceğini sanmıyorum. Yetecek. <laughs> Ters nasıl koyabiliyor? Düşersen kendime tekrar söylüyorum. Bence biraz dikkatli olayım. Şöyle. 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 Aa yetti. 4 tane. Yetti. Dur. Şunu ama kırayım. Şimdi tehlikeler önlem olabilir. Şimdi abi ben bir eşya şurayı boşaltarak deneyeyim. Şimdi kazık yemeyelim. Ben bunun ağacından bir tane ağaç yapabilir miyim? Gün acaba ne zaman doğacak? Gün ne zaman doğacak abi? Gün bak gün. Şöyle bunu abi çıkışı çok zor diyecektim de ha. Şöyle nişik olan çıkışı. Şöyle bir alanımız var. Ah elma elma hayır. Nerede elma? Elma. Kocaman bir elma. Bunu tabii ki de saklarım ben sandıkta. Bir tane daha fidan düştü. Bu benim işime görür. No bir şey, bir dakika ne oldu? Bir dakika, bir tane eşya mı kayboldu yoksa bana mı öyle geldi, bir tane eşya mı spam oldu? Onu gördünüz mü? Ben videoyu attığımda bakarım da. Abi ne oluyor abi bu dünyaya? Ben biraz bir korkmaya başladım. Ben biraz tırsmaya başladım da akşam akşam böyle. Abi çabukmuş ne oluyor diyorum. Abi ben biraz tırsmaya başladım. Bence ben biraz tırstım ama yani bir şey var. Yoktur değil mi yani bir şey? Hani Herobrine inşallah ya gerçektir. Dur abi şurada bir koyun bu arada <laughs> Herobrine'ı bilmiyorsunuz. Şöyle bir şey hem Herobrine bu Minecraft'ın bir efsanesi. Nasıl işte dünyada böyle efsaneler var. Mesela nasıl işte dünyada işte hayaletler var deniyor işte, hayaletler var diye bir mesela bir efsane yani. Yok ama söylenen bir şey. Belki vardır bilmiyoruz da. Yani bu da bir Herobrine, bir efsane Minecraft. Gün doğuyor. Merhaba. Git bir şey diyeceğim. Güneş kare. Ay yuvarlak. Ama şöyle yaptım akşam. Böyle yaptım abi. Gün batımı. Gün doğumu. Abi di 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 Tam bir film ortamı şu an. Film bak burada çekilir, ben söyleyeyim sana. Burası abi komple oluyor. Burası komple dünya. Şuralarda daha yeni doğuyor. Evet. Güneşe bakınca öyle oluyor. Tamam. Artık tamamız diye yapıyorum. Abi ben bu eve gideceğim ya. Şimdi bu evimiz. Kaybedeceğiz yine. Büyük büyük ihtimalle. O yüzden ben her mantığı düşünen bir insan olarak bunları boş harcamayın. Buraya ben kule diktim. Ama bu kuleyi ilerleyeceğim. Koyun! Koyun! Ne varsa atlarım abi. Canım mı bir? Atla. Atla abi. Koyun. Koyun. Yatak yapmak istiyorum. Tek amacım şu. Yatak yapayım, benim için yeter. Gel buraya. Koyuncum üzgünüm. Ve yes! Domuzcum senin için üzgünüm ama. Hele şükür. Şimdi abi o şey bana bize ne kadar şey oldu yani sağlıklı oldu. Hiç sağlık, yani şurada yani biraz sağlıklı oldu. Şöyle gidersem buluruz yani. Evi yani. Şöyle gidersem evi buluruz yani. Ha, bulduk hatta. Abi. Şu an hileniyorum. Heh. Bu arada ben şu yatağımı yapsam full yaparım abi ben yatağı. Şuradan 4 yatak. 4 gün. He, korktum abi, nerede dedim. Ödüm. Yatak. Beyaz yatak. Yatağı boyayabiliyor muyuz? Onu ben merak ettim. Bir dakika. Yatak boyayabiliyoruz bence. Bence yatağı boyayabiliyoruz abi. Bir şey yapasam. Nasıl bu yapılıyor? Aa evet. Kırmızı yatak istiyorum ben. Kırmızı yatak. Kırmızı abi yatak. En güzel yatak yani. Minecraft zaten orijinal yatak zaten kırmızı yatak oluyor. Şöyle abi buraya ben yat istemiyorum ama şuraya ben yatarım. Ha burası tahta mı olması lazım?
Buraya da bir blok lazım. Bir blokumuz var mı? Şuradan şunu kırsak mı desem. Şunu şuradan kırayım. Hatta şuraya alsam desem de yok. Buraya buradan ben kırayım. Yatak bence en önemli şey bu. Doğru. Videoyu kapattım. Hayır. Pardon, kapatmamışım arkadaşlar. Kapatmamışım. Evet, evet, evet. Ses, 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 ses. Evet, arka abi, alıyor, korktum. Ses şey gitti zannettim ya. O yüzden pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman bu video bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bugün bayağı bir macera yaşadık. Yasa o kadar yaşamadık ya. Yatak yaptık, bir şeyler yaptık. Şu boyalarla da bir şey de değerlendirebiliriz. Belki yün buluruz. Siyah yün mü illa lazım? Camman buluruz işte. Şundan bundan buluruz işte. Bundan şundan bundan yaparız. Artık arkadaşlar bu seri bence ben bitirmek tam istemiyorum aslında. Tam da bitirmek istemiyorum ama yani şöyle bir şey istiyorum. Burayı bayağı iyi bir şey yapabilirim belki. Artık bu evden de çıkabilirim yeni bölümde. Kendime yeni bir ev yapabilirim. O zaman arkadaşlar buydu bu kadar. Hepinize seviyorum ve bay bay. Bay bay. Bay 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 bay. Bu arada arkadaşlar bu yani bir de ben duyuru yapmak istiyorum. Eğer arkadaşlar bu video arkadaşlar 50 like gelirse Erzurum oyununun devamı gelecek arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar. Hepinizi seviyorum ve bay bay.